Bir daha alayım.
Güreşin fabrikası ne bakın?
Başakşehir, e, bunu sadece video için söylemiyorum. Böyle inanıyorum. Güreşin fabrikası Başakşehir'dir.
Teşekkür ederim.
Bizi ağırladığı için Başakşehir Kulüp ve yöneticilerine teşekkür ederiz.
Eyvallah. Evet şampiyonumuz inşallah Avrupa'da da altın alıp gelecek.
European Champions hocam. Two time.
Aa inşallah. Hocam hazırız. Hakkımızda hayırlısı. İnşallah.
Herkese merhaba hocam. Tekrardan burada olmak bu mutluluk verici.
Evet.
Sponsoru. Öbürler 200 veriyormuş abi.
Ha.
En yüksek. Ne yapacağız? Celal'ın 2000 veriyormuş. Her fazla Celal'ın evine gideceğiz.
Bir daha alayım.
Güreşin fabrikası ne bakın?
Başakşehir, e, bunu sadece video için söylemiyorum. Böyle inanıyorum. Güreşin fabrikası Başakşehir'dir.
Teşekkür ederim.
Bizi ağırladığı için Başakşehir Kulüp ve yöneticilerine teşekkür ederiz.
Eyvallah. Evet şampiyonumuz inşallah Avrupa'da da altın alıp gelecek.
European Champions hocam. Two time.
Aa inşallah. Hocam hazırız. Hakkımızda hayırlısı. İnşallah.
Herkese merhaba hocam. Tekrardan burada olmak bu mutluluk verici.
Evet.
<laughs>